Merhaba arkadaşlar, bugün Yaman'ı göstereceğim. Uzun zaman oldu. Bu arada 524 abone olmuşuz. Sizin için çok teşekkür ederim. Tekrar 700 like gelirse bugün onu çekeceğiz. Tamam mı? Yaman'la bir video çekeceğiz ve Yaman burada. 1, 2, 3 Yaman gel. Yaman biraz gözükmüyor. <laughs> Evet. Biraz küçük birisi. Yani. Ha, tamam. Yaman kaç yaşındaydı? 5 mi? Evet, 5 yaşında.
Evet.
Bayağı tatlı birisi. O yüzden bu sefer onunla video çekeceğiz. Ona göre iyi birisi yani, tatlış birisi. O yüzden yani böyle yapınca ama hiç rahat olmuyorsun.
<laughs>
Neyse, şimdi nasıl bir video çeksek? Nasıl video çekelim? Bir bakar mısın?
Böyle, böyle.
Bu arada yorum hiç gelmiyor yani. Biraz yorum atın. Yani biz görelim, onları yaparız. Gerçekten yaparız bu arada. Ama yani abartmayın yani. Mesela abi şu havuzda video çek yani bu zorlu challenge'lar yapalım diye abartmayın lütfen. O yüzden şimdi ne çizsek? Dondurma çizelim. Şu şeklinde dondurma. Buraya bakarak çizeceğiz. Küçük zaten, ne istiyorsun başka?
Hadi bakalım başlayalım. Dur.
Dur, dondurma şuraya koyalım dondurmayı.
Beni şansı bir
Bunun aynısını çizmeyeceğiz. Çizeceğiz. Ya da dur ya, buraya koyalım. Tamam. 1, 2, 3 başladı. Ne bakıyorsun yine? Kopya çekme. Şöyle. Dondurmayı şöyle çizelim. Biraz ağlayabilir bu arada bu Yaman. Şöyle içinde top var, böyle topçuklar yapalım.
Çok mu?
Görmüyor musun, içinde top var bunun, böyle slime var ya.
Ben yaptım.
Bu arada boyayabilirsin.
Ne boyayacağım?
Hayır ama aynı renklerle.
Ama ben yanlışlıkla kurşun kalemle boyadım.
Her neyse, onu başka bir şey, onu bakmayalım. Bu içinde böyle şeyler var.
Ben bunun gibi yapacağım. Ben böyle yapacağım.
Arkadaşlar böyle bir şey. Geri sarabilirsiniz bunu bakmak için. Siz puanlayacaksınız bu arada, biz değil. Böyle bak, dondurma böyle. Bir çek onu. Hangi dondurmaya bu benziyor? Bence benimki daha benziyor.
Belki benzemiyorsa ben de ağlarım giderim.
Ne alakası, sadece video bu.
Normal.
Onlar puanlayacak, sen değil.
Niye? Neden
Şimdi bu kartlarla hani adamlar şey yapıyordu ya, bak böyle yapıyordu Böyle şey yapmaya çevirmeye çalışıyorlardı.
Ama yapamazsa birisi dövüyor onu öyle. Böyle.
Evet, şöyle tokat atıyor arkadaşlar.
Böyle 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 vuruyor.
Ama kaybedersen gerçekten tokat yiyeceksin ama ben sana böyle vuracağım.
Ben de sana böyle.
Oha ya, o kadar mı? Her neyse. Şimdi şeylerimiz hazır. Yani şu kartlarımız.
Hadi bakalım bana beyaz.
Ay daha var. Yeşil ışık, kırmızı ışık var. 5 taş oyunu var. Onu yapamayız galiba.
Ben yaparım.
Yapamayız, evet. Yap. Ne yapıyor bilmiyorum.
Yapıyorum. Bizi kapattım.
Her neyse. Bu arada abone olmayı unutmayın. O kadar uğraştık vallahi ya. O kadar uğraştık.
Hadi hadi bakalım baş.
Aa, aklıma fikir geldi. Dur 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 dur.
Dur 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 dur.
Susar mısın lütfen?
Kare yaptın mı sen? Kare.
Sence ne yapacağım?
Kare.
Şimdi senin en sevdiğin numara kaç numara? 5. 5. numara mı?
Evet. Hayır benimki birinci galiba.
Tamam. Ha, 0 0 1.
Benimki birinci.
Tamam. Ben
Tamam ben birinci numarayım. Çıkime çıkime.
getir.
Çıkime çıkime ara var.
Şuraya koyacağım, bantlayacağım. Tamam. Bak Squid Game gibi oldun. Şimdi ben de 456 yapacağım buraya.
406 mı?
456.
456.
56.
56.
Evet.
456.
Numara. 456. 456.
6.
Tamam. Bant koyalım.
Hani böyle halat çekmesi var ya.
Arkadaşlar bu arada biz...
Gemiyi batırdığı zaman birileri eğleniyor. Eğlenmek demek ne demek?
Arkadaşlar bir saniye. Tamam. Arkadaşlar bayağı iyi şeyler oldu. Bir sürü kişi geldi bu arada. Benim doğum günüm çünkü. Bir zorlu üçgen. Zorlu üçgen.
Hadi ne zaman biz başlayacağız?
Şey.
Selim, hediyeni verebilir miyim?
Evet.
Al bakalım.
Şey ama biz video çekiyoruz şu an.
Tamam, bunu al, çok beğeneceksin. Oku önce.
Squid Game yapıyoruz. Squid Game.
Evet.
Aç bakalım.
Ay biz Squid Game yapıyoruz.
Aç aç, görmek istiyorum.
Arkadaşlar burada hediye geldi.
Bakalım çıkacak.
Aa, teşekkürler.
Diğerlerine de ver.
Aa,
İnanmıyorum. Video çekerken.
Arkadaşlar Squid Game.
Başka bir şey istedim.
Squid Game maskeleri.
Video çekerken.
Squid Game maskeleri en sevdiğim.
Evet, güle güle kullan. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Tamam, videonuza da uygun olur ha.
Allah sizden razı olsun.
Olur.
İstediğini seç buradan.
Ben Zare.
Arkadaşlar çok sevindim şu an.
Ben Zare.
Arkadaşlar bu arada size bunu gönderebilirim.
Ben de Zare'yi takacağım.
İnternetten alışlarım. Ne? Tamam bunu giy. Arkadaşlar Yaman bunu giyiyor.
Ben takacağım, ben takacağım.
Tak tak. Arkadaşlar bence çok güzel olduk.
Ben
Bence ben böyle olacağım. Hadi gel.
Neyse asker.
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık. Kazandık.
Hadi bak.
Şimdi geldi sıra buraya. Şimdi kürdanla bunları yapacağız. Önce ben seçeyim.
<laughs> Ama bunu kıracağız mı?
Evet.
Ama böyle
Yırtacağız. Ama böyle yalayabilirsin. Orayı ıslatıp daha kolay yapabilirsin. Mantıklı değil mi?
Hayır, ben de kıracağım. Ama herkes oturarak yapıyor.
Tamam. Tamam ben seçiyorum.
Ama tabii ki de
Seçtim. Aha yuvarlak geldi. Güzel. Tamam seç.
ben
Sen gözlerini kapatabilirsin.
ama ben şöyle yapacağım. Bu üçgen mi?
Evet üçgen. Şimdi gözlerini kapat. Ben şu an bu örneği değiştiriyorum. Koy.
Şimdi
Hayır ya gözlerini kapat.
ama şu
Gözlerini kapat. Hangisini seçiyorsun? Üçgeni alın.
Ay!
Ama en kolayı bana geldi.
Bana da.
Tamam. Şimdi başlayalım. Hayır burada yapacağız burada. Arkadaşlar.
Ama herkes ona oturarak yapıyor.
Hadi başlayalım. Orada ekran gözükmüyor ama.
He.
Yukarı çıkmam lazım.
Hadi.
Islanıyor. Bu arada çok kolay ya. Vallahi çok kolay oldu.
Hemen ben kesmek istedim. Ben kıramıyorum.
Hayır kesmek olmaz, hile olur. Hile. Yılayır üstünü yalama, kenarlarını yala daha rahat keser.
Hayır, ben zaten bunu yaladım.
Hayır ya. Evet öyle yapacaksın.
Belki kırınıyor.
Ben doğru düzgün kırıyorum işte.
Yok, yok. Belki kırın. Aa, benimki kırıldı.
Bir tane buradan seç, buradan seç böyle. Ama bak şöyle yapabilirsin. Havadan da böyle kesebilirsin. Bak ben ıslattım şu an. Ve çok kolay gidiyorum.
Benimki almıyor.
Çok iyi gidiyorum. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Ah, alıyor. Alıyor.
Arkadaşlar benimki bayağı iyi oldu. Yavaş yavaş ilerliyoruz.
Hayır, kaybettim ya.
O zaman silahla vurarım. Tabii ki de. He.
Zortladık. Birinci numarayı izliyoruz şu an. Böyle. Kesti. Birinci numara elendi. Zort. Aa, aklıma fikir geldi. Arkadaşlar şimdi bunu oynayacağız. Şunu. Şimdi böyle koyacağız, tamam mı? Böyle yapacağız. Böyle gelirse kazanırız, tamam mı?
Tamam.
Önce ben başlayayım. Ver bakayım.
Ben de hadi.
Ya ben başlayacağım.
Tamam.
Tamam. Şimdi başlıyorum. Kazandım evet.
O ben de
1-0 tamam. Şimdi seninki kırmızı buradan gelmesi lazım. Tamam, sıra bende. Camım kesti şu an. Sıra bende.
Sen iki olacaksın ama.
Daha belki yenemeyeceğim. Ben yenemedim. Yenemedim oğlum, yenemedim.
Hey, hadi.
Ben şöyle yap. Heh, vur. Neyse bir tur daha. Ya bak şöyle bak. Şöyle yapsana. Bak şöyle yap bak. Böyle yap. Böyle yap. O kendisi gidiyor zaten.
Tamam.
Tamam dur koyayım şuraya. He? Şu an 1-1.
1 1.
Buraya gelmesi gerekiyor. Dur.
Olmadı.
Lanet olsun.
Olmadı. Olmadı mı?
Olmadı. Dur böyle. Tamam. Dur. Yine kazandım.
Kaç oldun?
3-1 galiba. 2'sin sen. 2.
Sen bir.
Evet. Yes sir.
Aa!
Hayır, o benimki değil mi?
Aa! Sen kaç oldun?
Ben şu an 2'yim. Sen 2'yiz.
Oldu mu?
Yo.
Öf.
Arkaya gelmesi lazım. Tertemiz olması lazım. Hayır yırtma, sakın yırtma.
Bir de niye ben kaybediyorum?
E belki ben kaybedeceğim. Nereden biliyorsun? Dur. Ya kaybettim al. Al.
Ne?
Al yap hadi ye.
Böyle mi olması gerekiyor?
Evet. Hayır bak bunun arkası olması gerekiyor.
Evet.
Vur bunu.
Evet.
Hayır. Hayır. Tamam.
Uy.
2-3. Ama bu arada hile yapmıyor mu? Hile yapmıyor mu? Ağlayıp beni şey yapıyor.
O kaç oldu?
Evet. 3 300 şu an.
3 3.
3.
Tamam.
Sıra sende.
Haydi.
Hadi. Bu gelirse kazanırsın.
Tamam. Böyle olsun.
Düştü.
Hayır hayır hayır. Böyle mi olacak?
Bak hayır.
Böyle.
Bu bak böyle düşüp böyle gelirse kazanırsın.
Tamam. Oy!
3 4. Yüzümü atacaksın.
<laughs> Beyler!
Şimdi.
Oldu mu?
Yes sir.
4 4.
Evet, 4 4. Sıra sende.
Böyle mi olacak? Böyle mi olacak?
Bak, hayır, bak bunu vurduğunda buraya gelince kazanırsın.
Tamam. Oy! 5 oldu. 5 5 5
Ben kime kazıyor?
5 5 5 mi oldu?
Evet kazandım.
Kaç oldu?
Sen 5 5'im.
Kaç kaç? 5 5. Böyle olacak.
Evet.
Evet, o zaman böyle olsun.
Tamam olur.
Böyle. Gel seni be.
Ay, hadi bakayım.
Haydi be sana be.
Yes sir.
Ya seni bak bir daha batırır be.
6 5. Ben 6'yım, sen 5'sin.
Ben nereden diyorum?
Ağlama oyna.
Araba böyle mi olacak ya?
Şey bak böyle olacak.
Böyle olacak.
Bak böyle olacak. Böyle.
Tamam tamam. Tamam be. Ya seni bir bir daha yırtayım mı?
Hayır yırtma. Sakın yırtma.
Bak bir daha ben de öyle kazanırsan yırtır be. Bakalım bir daha.
Yırt tane söyleyeyim sana.
Neyse.
1, 2, 3. Yes sir. Kazandım.
Olmadı.
Oldu.
Ben kaç oldu? 0 mı oldum ben?
Yo.
0 mı?
Hala 6'sın sen.
Ne?
Ben 8'im galiba.
Al.
Evet 8'im. 8'im.
Ya ben niye? Kaçım ben?
Sen 6'sın 6.
Ha. Nerede bu? Nerede bu?
Hadi be. Tamam.
Nerede bu?
Daha olsun ya.
Nerede bu ne?
Yap yapacağını yap artık.
Ne? Bir şey yok ki.
Neyse oyun bitti. Ben kazandım. Şimdi sıra bu oyunda. Şimdi ben başlıyorum.
Böyle mi yapacağız? İyi.
5 bunu 3 kere vurmalıyız.
5 tane.
3 kere.
Tamam. İzliyorum.
1 2 Hayır ya.
2. Ben de. 1.
456.
1.
Aa!
1. 1 aldım.
2 3.
Olmadı.
Yok 3. Evet olmadı.
1, 2, 2.
Tamam. 1 2.
Daha ne?
Al.
Evet.
Bir.
Aa!
Bir.
Tamam. 1, 2.
Bir. Bir.
Hadi yapabilirim, yapabilirim. 1, 2. Hayır! Hayır. Hayır. Hayır.
Bir. Bir.
Tamam. 1, 2. Hayır. Neden ya?
Bir.
Arkadaşlar neden?
Belki bir o. Senin belki bir oldu.
Tamam 1.